Merhaba arkadaşlar, yeni bir mod sezonuyla birlikteyiz. Mod Survival'ın üçüncü sezonuna başladık arkadaşlar ve yanımızda Hilal var. Hilal hoş geldin. <laughs> İyidir.
Hoş bulduk Sinan. Ne haber?
Valla benim elektro dansı yapayım. Bu sezonun dansı bu arkadaşlar. Bu serinin dansı.
Oo. Bak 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 hareketlere bak, hareketlere, ayak hareketlerine bak.
<laughs> Aynen aynen. Arkadaşlar doksanların diskosundan fırlamış gibiyiz vallahi. Şuna bak. Nice.
Çılgın dans.
Süper ya. Buralar çok güzel ama keşfetmeye devam edeceğiz. Bayağı dağlık bir yerde spawn olduk arkadaşlar. Spawn bölgemiz böyle. Ee, şu inekleri Hilal Hilal ilk olarak bak bize ne lazım biliyor musun?
Buraya yerleşemeyiz Sinan ya.
Bir kere koyun lazım, inek lazım. Bize et lazım.
Aa evet, her yerde var bu arada.
Açız.
Burada çok var.
<laughs>
Doğduğumuz için herhalde spawn noktası.
Üç tane var. Daha çok lazım Hilal. İki kişiyiz. Bize yatak için bir sürü yün lazım.
Elimizle vurarak mı öldüreceğiz bunları? Bir de o var Sinan.
Valla bir tane ağaca dal. Arkadaşlar bu sezon bayağı yardıracağız. Önüme geçmezsen.
<laughs>
Önüme geçme. <laughs>
Zıplayıp zıplayıp geçiyor böyle çaktırmadan çaktırmadan.
Bu sezon yardıracağız. Sen hiç böyle mod survival oynadın mı Hilal? Böyle bu tarz, böyle teknik falan.
Direkt bu tarz teknik, yani beraber oynadıklarımız var sadece. Ben tek başımayken çok o kadar devam edemeyebiliyorum bazen.
Arkadaşlar Hilal de bizimle birlikte böyle kayıt yapacak.
Evet.
Arada bir onun kanalında da kayıt yapacağız. Efsane olacak bu, bu sezon ya.
Evet.
Çünkü evet çok büyük bir paket oldu.
Teknik şeyler de öğreneceğim senden hem.
O kadar büyük oldu ki böyle yüz yirmi yüz yirmi beş mod falan galiba.
Çılgın devasa güzel bir şey oldu.
En son baktığımda öyleydi. Bayağı yardıracağız. Şey lazım bana ya. Hilal ağaç topladın mı? Bana verir misin biraz?
Topluyorum aynen. Şey şey kazma yapıp balta yapmayayım mı, taş balta?
Aynen aynen ben bek şey yaptım, gel. Gel gel.
Ne yaptın?
Ha taş taş mı toplayacaksın, yaptın mı? Nice.
Aha taş toplayayım hemen.
Hızlısın ha.
Kazma yaptım. Ben ilk kazma yaparım zaten ya, balta yapmam.
Bu arada Vein Miner yiyor. Onu Vein Miner yap geç.
Ha tamam dur.
Hı. Yap Vein Miner.
Tamam kırıldı. Bitti.
Tamam gel. Çık yukarı al.
Geliyorum geliyorum. Çıktım çıktım. Crafting crafting.
Tamam nice.
Oo, workstation yapmışsın Sinan.
Aynen. Bize ne yapacaksın şimdi?
Doğru, ben de yapsaydım.
Bana bir kazma yapar mısın? Kazma istiyorum ben.
Sana bir kazma balta da ister misin?
Yok kazma yeterli. Ben başka aklımda güzel bir şey var.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi buraya geleceğim, tamam mı? Nerede? Taş nerede? Aha burada. Şurayı Vein Miner'la toplayalım. Şu taşları.
Evet. Öf, indirdin Sinan aşağıya.
<laughs> Aynen aynen. Ondan sonra bunu at gitsin, çöp bu. Ondan sonra gelelim. Hilal bak şimdi ne yapacağım. Sana da yapayım mı? Dur sana da yapayım.
Merak ettim ne yapacağını Sinan. Şu an çok merak ediyorum.
Sana da yapayım, sana da yapayım.
Hadi.
Sürpriz. Şimdi bir kazma. Sen görüyorsun değil mi oradan üç boyutlu?
Görüyorum görüyorum.
Favori aracı yapıyoruz. O olmadan olmaz bir de. Kürek galiba. Aynen. Bir de kürek.
Şimdi.
Pixel arkadaşlar.
Oh geliyor.
Pixel yapacağız. Pixel'sız olmaz abi. Bir seri. Yani bir, bir seri Pixel'sız olmaz.
Bana da yaptın mı, ben yapayım mı kendim?
Yapıyorum yapıyorum. Yapıyorum.
Sinan zaten geçen mod paketini hazırlarken ilk şey, söylediği şey şu. Pixel var mı? Açıyor böyle aramaya ne Pixel.
Aynen.
<laughs> Hep ona bakıyor.
Paketi yaptım emin olmak için onu arıyorum, bunu arıyorum falan. O var mı, bu var mı, şu var mı? Bunun sırasını hep karıştırıyorum.
Aynen.
Heh böyle yap.
Bu arada ne yapmayı unutmuyorlar?
Nice.
Like atmayı unutmuyorsunuz gençler. Daha fazla gelmesini istiyorsanız beraber bu şekilde modlu survival.
Evet. Ben hiç ben demiyorum, bana hatırlatıyor. Ben hiç beğenin <laughs> demiyorum arkadaşlar.
Evet.
Bence bu, bu, bu bir şey diyeyim mi?
Gençler demeseniz de beğeniyorsunuzdur. Ha söyle.
Hilal bu, bu bölümde kesin beğen butonunu kırarlar çünkü çok seviyorlar bu seriyi.
Sinan on bin like gelse.
Of, efsane olur.
Bence gelir ha. Gelir bence gelir gençler.
on bin like gelirse o kadar hızlı çekerim ki diğer bölümü. Aklınız aklınız şaşar yani.
Haftada üç dört bölüm gelir yani öyle düşünün.
Aklınız şaşar.
Bence de.
Bu arada ben neden bunu topladım bilmiyorum. Belki lazım <laughs> olur.
Ne toplam?
Şu piramide girelim mi ya? Bu piramit bizim normal piramit mi yoksa farklı mı?
O olur.
Anlayamadım tam.
Yok farklı modun piramidi. Modun modun survival değil mi?
Aşağı inebiliyor muyuz? Aa yok yok, bu şey dungeon dungeon.
Lapis aa.
Çık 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 çık.
Dungeon ha bu buz bilmem nesin dungeon'ıydı sanki öyle bir şeydi ismi.
Buna giremeyiz abi. Dungeon dungeon giremeyiz şu anda biz.
Hiç şu an bizim aa bu ne ev gibi?
Ev.
İnşallah yaratık çıkmaz içinden.
Aha, çıkmaz çıkmaz.
Sinan ne yaptın?
Aa, ev lazım. Abi lazım ağaçlar. <laughs> Abi.
Abi Sinan yuva yıkıcı gibisin şu an ya.
Aynen.
Sinan şuna bak, üst kat benim olurdu, alt kat senin olurdu ya da hepsi benim olurdu.
Ya kötü ya, iğrenç. Daha güzel ev yaparız biz.
O da, o da doğru.
<laughs> Şimdi ne yapalım?
O da doğru.
Şurada bir tane kule gördüm. Onu da görelim. Ondan sonra güzel açık bir alan lazım. Buralar güzel gibi görünüyor da çok alan yok arkadaşlar.
Oo. Aa Chocobo. Sinan.
Chocobo mu istiyorsun? Nerede Chocobo?
Evet yukarıda gördüm.
Hani?
Şuradan çok bir şey toplam. Bak yukarıdan oradan çık kuleye giderken.
Aa, Chocobo var. Şimdi buna binebiliyor muyum ben?
Hemen onun şeyini aldım. Ama beslemedik daha. Besleyeceğiz onu.
Ben binemiyor muyum? Binmek istiyorum ben.
Daha eğri var bunu yapmak için. Oo Sinan.
Hilal bunlar, bunları burayı unutma. Sen burayı işaretle. J, J aç, burayı işaretle.
Tamam. Uçanlarından var bu arada. Bu pembe kuyruklular onlardan.
Nice.
Uçarız. Süper.
Kulede ne var? Ben bu kuleyi daha önce görmedim bu kuleden. Doyurmuyor lan bu. <laughs> Arkadaşlar.
İnşallah dungeon değildir ya Sinan.
Oha bu ne lan? Kim yaşıyor burada diye başarım geldi. Sana geldi mi?
Aa bana geldi.
Aşağı düştüm. Hilal yukarıda bir şey var galiba.
Kim yaşıyor acaba? Ben de merak ettim.
Hilal yukarıda bir şey var. Ses duyuyorum.
Ay Sinan aşağı düştüm.
Aa burada büyücü var.
Öldürüyor muyuz Sinan?
Harbi büyücü. Sorcerer.
Normal.
Yok yok. Bir şey yapmıyor. Kitap.
Ha bize saldırmıyor mu?
Bize kitap veriyor. Ama bizim hiçbir şeyimiz yok şu an.
Aa, oha.
Spellbook. Hiçbir şeyimiz yok ki.
Aa alttaki Arcane Workbench var burada.
Bunu alalım lan.
Bu kristal şeyi.
Nice.
Aldım Sinan, sen merak etme.
Lan!
Aa gitti.
Aa acaba. Lan workbench. Ha sana mı geldi? Tamam. Dur dur.
Yok bu bana geldi de.
Ver bana. Bana ver.
<laughs> Al.
Acaba bunu koyunca biz kendi evimize koyunca gelecek.
Hemencik alıyorum.
Oo bir sürü başarım açalım.
Kitaplık da vardı.
Aldım aldım. Aldım aldım aldım.
Rapunzel'in kulesine benziyor Sinan burası.
<laughs> Sen yukarıda yaşa. Sen Rapunzel ol Hilal.
Aynen saç sallandırayım ben aşağıya.
Saçlarını uzatmaya başla şimdiden bence. Hop lan.
Aa burada bir yerde bir dakika burada bir... Bak buraya gelmiş. Sinan Sinan burada.
Öldürelim mi?
Hayır.
Öldürelim, öldürelim mi?
Magic Kristal elde ediyor Spellbook bulunca.
Neyse. <laughs> Bu dursun. Oha kale var ileride.
Aynen burayı unutmayalım.
Oğlum burası ne kadar şey, bak şurayı bulduk, orayı bulduk.
Uf o ne?
Bir sürü şey var. Hilal.
Çok dolu bu arada gerçekten.
Güzel, ben bu koordinatları tamamdır abi. Koordinatlar aklımda.
Kaydedelim.
Biz buralara tekrar geliriz. Acı acı yiyince acıyor mu?
Gelelim.
Acımıyor iyi.
Sinan solda da bir şey var yine.
<laughs>
Antik kent gibi bir yer var.
Şey gibi. Aynen terk edilmiş harabeler. Harabe gibi duruyor.
Aa evet.
Bir şey yok ya. Harabe galiba o.
Harabeye benziyor aynen.
Bu kale bizim şey kale. Ancient Warfare kale. Aynen galiba.
Evet, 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 evet.
Hilal oralar çok zor.
Savaşçılar var.
Çok yaklaşmayalım. Yanından biz böyle yardıralım, takılalım.
Ya ne yapabilirler ki Sinan? Ne yapabilirler?
He he git içine gir. Bir selam ver gel hadi.
Gerçekten bak.
Girip çıkabilirsen tamam mı? Girip çıkabilirsen sana on elmas hediye. <laughs>
<laughs> On elmasını yok senin bir kere. Yalan söyleme. Sinan bir şey söyleyeyim mi?
He.
Oo, dışarıdan ok atıyorlar Sinan zaten dışarıya.
Kaç. Oha atlı geliyor.
Atlı var.
Kaç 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 kaç.
Atlıları var. Oha dur bir dakika gidiyorum.
Gel gel gel.
Sinan koş.
Peşinden koşuyor gel.
Koşuyorum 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 koşuyorum. Yardırdım Sinan.
Oha. Abicim bu ne?
Çok ilginç.
Tamam şimdi koyunları toplayalım. Oradaki koyunları öldürmedik ha bu arada. Neyse. Bir sürü koyun buluruz daha.
Aynen geçtim yanından. Dur bakayım çaktırmadan öldürebiliyorsam öldüreyim ben onu.
Zaten her halükarda yeterince koyunumuz yok. <laughs> Sıkıntı da değil yani.
<laughs> Aynen. Gerçi yatak yapabiliriz ya. Üç tane buluruz.
Hmm.
Dur bakalım. Bundan bir tane çıktı. Ben bir tane aldım.
üç değil altı tane lazım. Bende de bir tane var. Kaç?
Aha dört, üç oldu benim. Yalnız bu var ya tek atıyor.
Benim bir.
beş, altı, yedi, sekiz.
Ne?
Atlı geliyor. Topuk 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 topuk.
Kaç kaç kaç.
Tamam gelmiyor. Uzaklaşma bu kuleden Sinan.
Ne kulesi? Neredesin ben seni bayağı geçtim herhalde.
Kale kale. Kalenin oradayım ben hala.
Hilal sen kalenin orada mısın? Gelsene.
Geliyorum, neredesin?
Gece oldu.
İlerledin mi sen?
Ko-
Hii. Ama bende yatak malzemesi var.
Tamam bende bir tane var. Yapalım tamam.
Hah yapalım hemen, buradasın.
Workbench'e atıyorum yere şeye.
Koydum ben. Ay ikimiz de koydum.
Psst. Tamam al.
Sana da yapayım mı yatak?
Ha yap yap uyuyalım. Gece ne kadar tehlikeli bilmiyorum ki.
Ay, bence çok tehlikeli olabilir ya.
Şu an yani ölürüz yani şu an.
Harcarlar bizi Sinan.
<laughs> Garanti ölürüz ya.
Direkt yatış.
Oha başarımlara gel.
Yat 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 yat.
Hilal kaç tane başarım?
Aynen bir uyuyalım dedik.
<laughs> Oha. Nice. Güzel. Herkes kendi workbench'ini alsın.
Hah uyandık. Aa burada Lucky Bean ağacı diyor. Değişik şeyler var Sinan buralarda ya. Bunları hep keşfedelim. Ee, peki Sinan.
Ne bunlar? Ne iş? Oha rengarenk. Aa bu.
Aa Mystical, Mystic Mysterious.
Buna ekince böyle gökyüzüne mi çıkıyoruz bu şeydeki?
Yok bunu yiyince çılgınlar gibi bir şey oluyor Sinan. Yesene bir tane.
Oha çok hızlı yedi.
Dur. Yok yok yemedim. Ee, o aç, kutu açtığın gibi düşün. Başka bir tane daha çıktı. Onları ye. Açıl Ay pardon. Açılanları ye.
Açılan mı?
Sen... Bak ben, bana yeşil çıktı.
Ha bende sarı var.
Envanterine bak. Yedim mesela. <gasps> Sinan, Sinan bana bak.
Lan! Ne yapıyorsun?
Sinan.
Oha! Öl Aa ölmedi.
Ölme. O ölmedim. Oha nasıl ölmedim ben?
Lan bu ne?
Sinan bir iki kalbim kaldı.
Hilal bir sürü şey saldırıyor. Senin yüzünden her şey saldırıyor.
<laughs> Şanslısın Sinan, ne yapabilirim?
Tamam gel. Yemek ye, dikkat et. Ya bu ormandan çıkalım abi.
Ağaca bak ağaç.
Bu orman tehlikeli bence.
Silverfish koşuyor peşinden örümcekle birlikte.
Gördüm gördüm. Dikkat et onlara.
Aynen vuruyorum şu an.
Tamam. Ya bu sebzeleri salla. Ben şu tavukları keseyim bir.
Bir sürü tavuk var burada.
Tavuk mu? Sinan hayır ya.
Tavukları kes. Chicken! Açız aç!
Sinan sana bir şey hediye edeyim ister misin?
Bak ilk bölümün ilk... Heh ne?
Bu iyiliği kimseye yapmam ama.
Tamam. Tamam. Oo, loot bag. Nice. Ne var? Aa, Traveler backpack.
Hem de ne?
Nice.
Yarasa.
Hem de yarasa.
Sinan. Aynen.
Oha, bunu sağ tıkla giy. Gece görüşüm oldu.
Evet, gece yürüyüşü var artık.
Yes, ben bak ben de sana hediye edeyim.
Hiç komik değil diyorsun değil mi?
<laughs> Hiç tane arkadaşlar tavukları kesmiyor Hilal, sevmiyor. <laughs>
Sinan gel buraya bak, ben sana ne hediye edeceğim. Gel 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 gel.
Hayır hayır. Hayır tamam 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 özür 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 özür.
<laughs>
Bir daha tavuk yemeyeceğim. Söz söz tamam, tavuk yok.
Vallahi mı? Yalan söylüyorum.
Söz yemeyeceğim tamam, tavuk yok tamam.
Söz verdi gençler, gördünüz mü? <laughs>
Ee, bu bölüm yesem. Sadece.
Ayağım havadaydı.
Sadece bu bölüm aynen zıplıyordum o anda. <laughs>
<laughs>
Bu bu bölüm yiyeyim. Çok açım.
İyi bari envanter sıkıntılı olmayacak Sinan, çok iyi.
Lan ben bana saldırıyorum, bu kim?
Sinan sensin bu.
Lan! Lan!
Sinan seni öldürdüm.
Oh. Bu psikopatlar ne böyle?
Çür Sinan senden pisleş çürük eti çıktı. <laughs>
Arkadaşlar ben bana saldırıyorum. O nasıl bir şey lan?
Aynen, o neydi öyle?
Bu arada senin sarı bean'den yedim.
Değil mi Sinan?
Bir tane mor bean var. Acaba mor bean neye veriyor? Deneyelim mi?
Değişiyor yani, Morbin belki bambaşka bir şey verecek. Ye.
Ya!
Sinan uf, yerin içinden şey çıktı.
Öldüm.
Aa, ta neredesin kim bilir.
Hilal öldüm. yüz elli blok. İyi, çok uzağa atmadı. İyi tamam.
Sinan burada senin sahte halinle beni kovalıyor.
Ciddi misin? <laughs>
Evet. Öldürüyorum, öldürdüm.
Ya öldüm Hilal ya.
Sinan beynin düştü yere.
Hilal niye bana yediriyorsun bu şeyleri? Fasulyeleri, beanleri?
Sinan kendin yedin, yiyeceğim dedin, bir bakayım dedin.
Sen ye dedin.
<laughs> Yeme deseydim keşke, değil mi?
Hayır desene, ölebilirsin desene. Ne bileyim ben öleceğim. Ben hep böyle sürpriz güzel bir şey olacak zannediyorum.
İyi, iyi düşünce, iyi güzel düşünceymiş o Sinan.
Deseydin ya yani hani benim ben saf saf böyle öyle düşünüyorum.
Belki bir umut, bir umut bir şey çıkar diye.
Bu arada bura, buralar bayağı düzlük, fena değil ha. Aa şurada şey var.
Aynen güzel bence de.
Nice, bak oraya girebiliriz. Dur dur dur, bir sürü güzel. Burası şey mi? Bir saniye. Hilal burada. Hilal şu kapıdan bir girsene, içeride ne var?
Ee, bakayım.
Şuradan bir içeri girsene ne var? Kapı kapı var orada.
Sinan! Sinan kaç! Çabuk! Sinan kaç! T N T!
<laughs>
Oo, ölüyorduk az daha <laughs>
Hani zaten tuzak görünüyordu. Kapıdan da girmedi. Ona rağmen yakalandın.
Ben bakmadım hiç yere.
Kapıdan girmemene rağmen. Fark ettin değil mi? Anladın. Ama yine de.
A- hayır bir şey var dedim de sen benim yani kaçarım dedim. Bir de koruyacak şeylerim vardı kendime.
<laughs> Ay, tuzağı gördüm orada ya. Tuzak belliydi.
Öyle be.
Şunları ekelim buraya.
<chuckles> Hainsin sen Sinan.
Tamam.
Biz seninle bu seriyi ne kadar daha canlı devam edeceğim bilmiyorum.
Hain. Vatan haini.
Aynen öylesin şu an.
Hain. Hainsin. Bu arada burası bayağı düzlük.
Zalimsin.
Şuraya yukarı bir yere çıkayım da göremiyorum her yeri. Burası e, iyi bir düzlüğe benziyor.
Aynen.
Arkadaşlar burası gayet güzel. Burası iş görür. Çünkü e, bu seri bayağı büyük bir seri. Ve çok alan gerekebilir.
Evet.
Yollar yaparız. Ama bak böyle hafif ben evimi hep böyle yüksek bir yere yapmayı seviyorum.
Geniş bir yer lazım bize.
Çünkü evi yüksek yapınca etrafta ne... Baa Hilal gel gel gel.
Evet.
Gel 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 gel.
Oo, karşısını gördün mü Sinan? Aynı şeye mi bakıyoruz?
Gel gel gel. Rengarenk Hilal gel gel gel.
Of, en sevdiğim.
Gel gel gel.
Minnoş bir yere benziyor. Gel gel gel.
Küçük gölümüz var. Bak bunu gölün etrafına böyle oturma yerleri yaparız. Banklar yaparız.
Çok güzel olur.
Bu kale mi bana mı öyle geliyor?
Yo, normal bir yere benziyor sanki diyeceğim. Köşede bir tane şey var yine. Okluyor. Aynen aynen aynen.
Ya yine mi?
Yine Sinan. Topuk Sinan.
Ya kardeş biz bunlarla dost... Lan vurma abi vurma ya.
Allah!
Sizin var ya.
Ay Sinan burası çok güzel.
Yiyorsa gel lan.
Geleceğiz.
Tek gel lan. İn aşağı.
Dışarı gel lan. Aynen dışarı gel.
Tek tek gel lan. Hilal hepsi birden sıkıyor. Tek gelmiyorlar. Bunlarda şeref yok.
Fark ettim.
Bunlar onursuz. Hilal içerisi sandık dolu. Hilal içeriye bak.
Oraya girsek şu yandan sızsak Sinan.
Hilal içerisi sandık dolu. Nasıl gireriz oraya? Dur.
Yandan tünel kazsak aşağıdan Sinan.
Şimdi burada bir uyursak, şuraya bir spam çeksek e, iyi hissedeceğim de. Bak bu yüksekliğe gel bir, gel bir.
Yatak koyalım.
Bak biz e, buraya ev yapabiliriz.
Buraya ev yapalım değil mi?
E, sen ayrı ev mi yapmak istiyorsun?
Aynen.
Sen kesin pembe ev yapmak istiyorsun.
Pembe ev yapalım.
<laughs> Tamam.
Sarılı pembeli.
Ben bir kere buraya bir ev yapacağım. Sen de tepenin diğer tarafına ya da diğer bak karşıda karşıda bir tepe var bak karşıya görüyor musun?
Aa, bak şu tarafa yapabilirim.
Bak gel.
Gördüm. Ama burası daha güzel, renkli. Orası...
Dibime yapma. Kocaman ev yapacağım ben.
Sen o zaman oraya git.
Sen oraya git. Bak karşı taraf daha çiçek çiçek dolu bak. Böyle bir sürü çiçek dolu.
Bakacağım. Sinan bana bir şey saldırıyor.
Arkadaşlar biz e, kayıt dışı birbirimizle kavga edip karar vereceğiz bu konuya.
Aynen inşallah.
Siz de siz de yorumlarda <laughs> yazın.
Sizce de minnoş yeri bence Çekik abla. Hilal abla alsın diyorlar bence.
Evet, çiçekli yeri Hilal alsın değil mi? Tabii yani. Evet.
Evet. Evet.
Bu arada dur dur dur.
Çiçekli ve minnoş yeri burası.
Ben buraya girmeden içimde içimde kaldı. Dur.
Sandıkları mı diyor?
Ee, aynen. Ya zaten ölünce düşmüyor eşyalar.
Geliyorum.
Dur ben oraya gireceğim abi. Ben oraya girmeden.
Sen koşarak bak. üç, iki, bir.
Ah!
İkimiz aynı anda atamazlar. Sen Enderman de var. Bakma bakma bakma.
Lan içeride de adam var.
İçeride de adam.
Sinan sandığı açamıyorum.
İçeride de adam var.
Sinan geliyorlar. Kaç, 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 kaç.
Bu ne abi, her şey sinirli bize ya.
Allah, Enderman.
Kaç.
Ha, ha, karnım acıktı, koşamıyorum.
Enderman sana mı saldırıyor?
Yok tamam. Ha. Geldi geldi bir tanesi. Sinan gel bunu öldürürüz. Sinan buraya gel.
Dur. Ben de çok açım. üç kalbim, dört kalbim var.
Sinan şunları aldı. Yemek var. Yemek attım arkana.
Tamam tamam, dört var var. Eh!
Doyur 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 karnını.
Ah! Ah! Hilal vur! Hilal vur!
Vuruyorum. Geldim. Sinan bir şeyler düştü bundan ya. Baksana bir.
Bakayım. Geliyorum. Neredesin? Neredesin?
Neredesin ama?
Ya otlar o kadar yüksek ki.
Sinan gelmemişsin. Yanlış yere mi gittin?
Heh tamam, gördüm gördüm seni. Ya yine abi bitkiler vurup duruyor.
Heh tamam bu.
Lanet olası pislikler. Temizleyeceğim buraları. Bu ne lan?
Bak şunlar çıktı.
Aha!
Oo.
Hilal. Ha.
Sinan ne vuruyorsun?
Ne bileyim, atmaya çalıştım. <laughs> Vurmaya çalışmadım.
İki tane kalbim gitti. Tak diye kafama yapıştı.
Sağlam vuruyor o zaman. Kaç vuruyor bu? Ha beş vuruyormuş ya. Dandik ya. Tamam. Atı <laughs> yerde çok komik duruyor abi.
Güzel duruyor ama ben alacağım.
Hayır harbiden.
Aynen baksana. Ben de atılıyor sandım ha.
Yerde çok komik. Aynen, ben de hatırlıyor zannettim.
Fırlatılıyormuş gibi.
Bu arada şimdi bir saniye. Şimdi girebilir miyiz? Gireriz ya, gel.
Ama ben sandığı açmışım açılmadı.
Lan abi bunlar tekrar spawn oluyor ya.
Aha. Ya sakin olun ya. Dur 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 şunu öldüreceğim.
Hilal sen onların dikkatini çek. Bak benim aklımda güzel bir şey var. Sana ok sana ok atsınlar.
Tamam Sinan.
Bak benim aklımda çok güzel bir şey var.
Sen benim bir dikkat çekme işi vardı ya.
Kaç var bunda? on iki. Çok az.
O artık yok.
Neyse. Ne, ne var?
Benim bir dikkat çekme işi vardı ya Sinan.
Ha, öldün mü? Aa ölmüş.
O artık yok.
<laughs> E bir de sen öl yani. <laughs>
İlk defa öldüm gerçi, doğru söylüyorsun.
Ya bak şey kırıldı. Neyse dur.
Koşmaca.
Buraya gireceğiz arkadaşlar. Buraya gireceğiz. Rahat olun. O sandıkları görmeden bir de hiçbir şey çıkmıyormuş.
İnşallah çıkar.
Herhalde bir şey vardır yani.
Uğraşmamıza değer en azından.
Yani bir şey. Aa senin zombi çıktı. Bana geliyor. Neyse kapattım orayı.
Gelir tabii.
Dur. Bakalım ne var.
Çık yukarı çık çık. Hah.
Bakalım ne var. Dur.
Dışarıda bir tanesiyle uğraşıyorum. Bana sıkıyorlar Sinan, tamam.
Ha. Dur, bana vuramadan onunla uğraşırım. Arkadaşlar sandıklara bana vurmadan ulaşırım ben böyle. Aynen.
Ama açabiliyor musun?
Açacağım açacağım dur yandan.
Bölüşelim Sinan. Ben de ölüyorum burada.
Yandan şey yaptım.
Ben, ben açamadım ama.
The, this inventory belong to Empire. It will not open for you.
Evet öyle diyor bende de.
Hepsini öldürmem lazım. Hepsini öldürmemiz gerekiyor Hilal.
Bana shield çıktı Sinan bir tane. Artık daha güçlü bir savaşçıyım.
Hepsini öldürmemiz gerekiyor. Bu arada akşam mı oldu? Ben bilmiyorum akşam olduğunu.
Evet akşam oldu. Akşam oldu.
E uyuyalım. Ben bilmiyorum.
Sinan birisi daha öldü. Bir bakalım kim.
Sen gördüm.
Evet.
Aa yüzde elli uyuma yok.
Allah.
Senin de uyuman lazım Hilal.
Koşuyorum Sinan. Koşuyorum.
Arkadaşlar uyuyamıyoruz.
Yatak kırmayalım.
Uyu uyu. Nice. Uyuyalım. Hemen uyuyalım. Hemen uyuyalım.
Aynen, yatakları kırmayalım da burada spawn point'imiz olsun.
Yok burası da aynen kırmayalım. Burada spawn olalım çünkü ölüp duruyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar bunların alayını öldürmemiz lazım. Ve gördüğüm kadarıyla bir, iki, üç, dört. Sadece gördüğümüz dört tane var.
Bayağı fazla var.
Ve bu bina bayağı büyük. Arka tarafında da var. E tabi armor yok, bir şey yok. Bakalım onları da aynen yemek yok.
Yemek yok.
Ya yemek var da doyurmuyor ya. Bunlar hiçbir şey doyurmuyor.
Aynen.
Bize adam gibi yemekler lazım. Ee, özel yemekler yapacağız.
Yemek yapmamız lazım.
Gis. Bakalım bir sonraki bölümde de ufaktan ev yapımına, yapımına falan başlarız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Aynen.
Beğen butonunu kırın. Bu arada bir sonraki bölüm büyük ihtimalle Hilal'de gelecektir. Hilal'de de başlangıç yapacağız.
Evet, atacağım.
Malzeme falan toplayacağız. Ee, beğen butonunu kırın.
Gelişeceğiz birazcık.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.